Ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal eden tüm şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum efendim.
أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Günlerde Malatya, Kahramanmaraş, Osmaniye, Hatay illerine düzenlemiş olduğumuz motor sürüşü ve şehitlerimizle buluşuyoruz programı kapsamında kabrini ziyaret ettiğimiz Ferhat Gedik komutanımızın eşi Cemile Dağ Gedik hanımefendi iade-i ziyaret için aramızda, kendilerinize hoş geldiniz diyorum. Aziz şehitlerimizi ebediyete irtihal eden gazilerimizi rahmet ve minnetle anar, şehit ailelerimiz ve kahraman gazilerimizi sağlıklı bir ömür dilerim. Buradan şimdi bizim yetmiş bir şehitimiz için Ahmet Başkanım'dan bir talebimiz var. Bu talebimiz proje olarak Büyükşehir'de hazır. İnşallah yetmiş bir şehidimizin ismini burada hepiniz göreceksiniz. Yani gerçekten bu bizim için çok önemli. Bu üçüncü programımız oluyor. Bu arada başkanıma teşekkür ediyorum, başkanlarıma. Gerçekten bu anıtı bu bahçeye dikersek bir dahaki seneki programda hepiniz o yetmiş bir şehitimizin ismini okuyacaktır. Allah razı olsun, hepinize tekrar teşekkür ediyorum.
Bugün özellikle şehrimizde de bir simge haline gelen Ertuğrul Fırkateyn'inde vefat eden Trabzonlu şehitlerimiz başta olmak üzere bütün şehitlerimizi hep birlikte bir kez daha Allah'ın lafzıyla anmak ve onların canıyla beraber ödedikleri bedelle bize bağımsız Türk yurdu olarak ilelebet kalan vatanımıza sahip çıkmak, bu şuuru, bu farkındalığı ortaya çıkarmak üzere bir arada olmak hakikaten çok çok kıymetli. Ben de bu vesileyle programımızı tertip eden ve geçtiğimiz yıl artık Büyükşehir Belediye'mizin onlara tahsis ettiği, derneğimize tahsis ettiği bu güzel alanda programı tertip eden kıymetli derneğimize, dernek başkanımıza Ahmet Bey'e, onun kıymetli mesai arkadaşlarına, buraya teşrif eden bütün misafirlerimiz adına çok çok teşekkür ediyorum ve iştirak eden bütün hazırını saygılarımla selamlıyorum.
Evet, bundan tam yüz otuz dört yıl önce de yine bugün bir on altı Eylül günü Japonya açıklarında batan ve tarihimize hüzünlü bir iz bırakan Ertuğrul Fırkateyni'nin yetmiş bir şehidi de bizim hemşehrimiz, Trabzonlu denizcimiz. Ben bu vesileyle bu vatan için kanını canını feda eden bütün şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anmak istiyorum ki en son şehrimizin şehidi, çok saygıdeğer babası da burada, kıymetli Ömer Fatih Ayar kardeşimiz olmak üzere bütün şehitlerimizi rahmetle ve şükranla anıyorum. Yine şehrimizin evladı kıymetli yazarımız Mehmet Akif Bal Bey aracılığıyla şöyle baştan aşağıya bir tarattık. Bütün Trabzonlu askerlerimiz, kayden sabit olanlar, Allah hepsine rahmet eylesin. bin sekiz yüz on tarihinden iki bin on sekiz tarihine kadar, yani genç şehidimiz Eren Bülbül'ümüz dahil olmak üzere, yani bugün burada misafirimiz olan muhterem hanımefendinin merhum kıymetli eşi Ferhat Gedik subayımız dahil olmak üzere hepsini Trabzon'un şehitleri olarak bir kayıt altına aldık. İçerisinde Ertuğrul Fırkateyn'de şehit düşen kahraman Trabzonlu bugün de andığımız şehitlerimize de yer verdik. Bunları bir kitap haline getirdik ve zaman zaman derneklerimize de dağıtıyoruz. Çünkü bunlar sadece böyle vefat eden sıradan isimler değil. Hakikaten hem Cenab-ı Allah'ın bizzat lafzına mazhar olan hem de Peygamberimizin müjdesine mazhar olan kişiler. O nedenle mübarek insanlar, kutsal insanlar, Allah hepsine gani gani rahmet eylesin. Ahmet Tezcan kardeşimin ifade ettiği hususu da Allah nasip ederse projesi önümüzde. Şehitlerimizi de burada ismen onları ebedi olarak anacak şekilde güzel bir projeyi inşallah yine bu mekanda hayata geçirmenin sözüyle birlikte seneye yapacağımız programlarda da Ertuğrul Fırkateyn'inde ebediyete uğradığımız şehitlerimizi böyle anıtsal bir mekanda bütün şehitlerimizi yapacağımız projeyle birlikte inşallah güzel bir eseri ortaya koymanın şimdiden sözü ve mutluluğuyla birlikte teşrif eden bütün hazirunu yeniden saygılarımla selamlıyorum. Şehitlerimize bir kez daha Cenab-ı Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Allah cennetinde buluştursun, kavuştursun diyorum. Sizleri de saygılarımla, muhabbetlerimle selamlıyorum.
Kıymetli gazilerimiz, Çok değerli, şerefli şehitlerimizin bizlere emaneti olan ailelerimiz. Bugün burada vatanımızın bekası ve milletimizin hürriyeti için canını feda eden aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi anmak üzere toplandık. Onların fedakarlıkları ülkemizin huzur ve güvenliği için en değerli hazinedir. Bugün tarihin unutulmaz sayfalarına kazınmış bir kahramanlık destanını Ertuğrul Fırkateyn'inde yetmiş, yetmiş bir şehidimizin canlarını ortaya koyarak yazdığı fedakarlığı da hatırlıyoruz. Dün itibariyle onların yıl dönümüydü. O gün denizlerde şehit olan yetmiş bir şehidimiz milletimizin gönlünde sonsuza kadar yaşayacaklardır.
Teşekkür ediyoruz.